Merhaba arkadaşlar, Ören Hanım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bu güzel file örgü modelinin yapımını anlatacağım. Hem de böyle e, biraz sohbet edelim istedim. E, nasıl merak ettiniz? E, çok mesaj geldi. Allah razı olsun, çok dua ettiniz. Çok şükür daha iyiyim. Böyle biraz ciğerlerimde sorun var. Biraz da kafam çok ağrıyor. Kafam çok ağrıdı benim. Ama çok şükür daha iyiyiz. Dualarınızla Rabbim e, kimseyi bu darda zorda bırakmasın. Canıyla, sevdikleriyle imtihan etmesin. Kimin ne derdi ne sıkıntısı varsa şifa versin inşallah. Geçti inşallah diyelim arkadaşlar. Çok sağ olun. Hepinizi çok seviyorum. Böyle beni, bana olan sevginizi yine gösterdiniz. Böyle evet, modelimize geçelim arkadaşlar. Sizi sıkmak da istemiyorum. Modelimiz file örgü modeli. Gördüğünüz gibi hırka yapabilirsiniz. Body üzerine bluz yapabilirsiniz. Çok yakışır. Ben bu tür e, modellerden çok ördüm arkadaşlar. Böyle kız kardeşime örmüştüm özellikle. Böyle renk renk giyiyordu. Yapabilirsiniz. Hem de çok kolay. E, ip olarak angora şal ipi kullandım. Simli şal ipi kullandım. Tığ olarak da e, şöyle göstereyim. altı numara, yani bir nokta dört milimetrelik tığ kullandım. Siz elinize yatkın bir tığ kullanabilirsiniz. Hazırsanız e, modelimi de bir de kaç ilmek başlayacağız onu söylemek istiyorum. Sık iğne üzerine yaptım. İlk önce zincir çektim, sonra sık iğne yaptım ama e, altı ilmek ve katları artı üç e, ilmek fazla atarak başlayabilirsiniz. İlmek dediğim sık iğne arkadaşlar. altı mesela e, altı ilmek e, derken altı tane altı dört desem başlamak istersek yirmi dört, e, üç tane de fazla atarsak yirmi yedi. Aynı şimdi sizinle de dört desem başlayacağız. yirmi yedi ilmek olacak inşallah. Hazırsanız hemen başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim diyorum. Ee, yirmi yedi yirmi sekiz tane zincir çekelim arkadaşlar. Şöyle çok sıkı çekmeyelim çünkü üzerine sık iğne yapacağız. Evet. yirmi sekiz tane zincir çekelim, sonrasını göstereceğim. Evet, zincirimi tamamladım. E, ikinci zincire başına dolamadan batıyorum. Yani sık iğne yapıyoruz. Her birine bir sık iğne yapıyoruz arkadaşlar. Modelimiz de iki sıradan oluşuyor. Çok kolay. Sadece bir üst sıraya geçişte karıştırırsınız diye orayı detaylı bir şekilde anlatacağım. Evet, yirmi yedi tane sık iğne yapalım bu sırada. Bu şekilde sonrasını göstereceğim. Evet, sık iğnelerimi tamamladım. Bir zincir çekiyorum, çevirdim. İlk değil, ikinci sık iğneye başına dolamadan batıyorum. dokuz tane zincir çekiyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
bir, iki, üç, dördüncü sık iğneye başına dolamadan batıyorum. Yan yana üç tane sık iğne yapıyoruz. Sıradakini ikinci sık iğnemi yapıyorum. Sıradaki sık iğneme üçüncü sık iğnemi yapıyorum. Yine dokuz tane zincir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. bir, iki, üç, dördüncüye başına dolamadan batıyorum. Yan yana üç sık iğne. iki ve üç. dokuz zincir. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. bir, iki, üç, dördüncüye başına dolamadan batıyorum. Yan yana üç sık iğne olacak. Sıradakine ikinciyi battım. Sıradakine üçüncü sık iğnemi yaptım. dokuz zincir. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. bir, iki, üç, dördüncüye başına dolamadan batıyorum. Sıradakine bir sık iğne daha yapıyorum. Evet, bir zincir çevirdim. dört tane tepeciğim oluştu. Şöyle hemen ilk sık iğneye başına dolamadan batıyorum. beş zincir çekiyorum. iki, üç, dört, beş. Bu tepeciğin ortasına başına dolamadan batıyorum. Biraz elimi burada batarken sıkı tutuyorum. beş zincir, iki, üç, dört, beş. Altta üç sık iğne var. Ortadakine başına dolamadan batıyoruz. beş zincir, iki, üç, dört, beş. Bu tepeye zincirin altından girerek başına dolamadan batıyorum. beş zincir, üç sık iğne var. Ortadakine başına dolamadan batıyorum. beş zincir, üç, dört, beş. Ortaya başına dolamadan batıyorum. beş zincir, üç sık iğne var. Ortadakine batıyoruz. beş zincir, zincirin tepesine, ortaya başına dolamadan batıyoruz. beş zincir. Evet, buraya ikinci sık iğneye başına dolamadan batıyorum. Burada on bir tane zincir çekiyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Dönüş bu şekilde. Dönüşte on bir zincir çekiyoruz. Burada bir sık iğne var. Onun öncesinde zincire bu şekilde alttan girerek sık iğne yapıyorum.
Bir tane sık iğnenin tepesine batıyorum. Zincirin öbür tarafına bakın. Bu zincire bir sık iğne. üç tane sık iğne yapmış olduk. Sık iğnenin öncesine, sık iğnenin üzerine ve e, zincire. dokuz tane zincir çekiyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bakın ortada bir sık iğne var. Onun öncesindeki zincire batarak sık iğne yapıyorum. Bir tane sık iğneye batarak sık iğne yapıyorum. iki oldu. Zincire bakın, buradaki zincire batarak bir sık iğne daha yaptım. üç oldu. Bu şekilde. dokuz zincir. altı, yedi, sekiz, dokuz. Yine sık iğnenin öncesindeki zincire bir sık iğne yapıyorum. Sık iğneye batarak ikinci sık iğnemi yapıyorum. Zincire bakın. Sol taraftaki zincire batarak bir sık iğne daha yaptım. üç sık iğnem oldu. dokuz zincir çekiyorum. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Yine ortadaki sık iğnenin öncesindekine zincire sık iğne, sık iğnenin tepesine sık iğne, sol taraftaki zincire sık iğne. üç zincir çekiyoruz. Burada iki doladık. Bakın burası önemli. Bir üst sıraya geçeceğiz. O yüzden iki doladık. Buradaki sık iğneye bakın, dipteki sık iğneye batıyorum. İlmeği aldım. İlk önce tek, sonra iki, sonra iki, sonra iki çekiyorum. Uzunca bir trabzan yaptım. Bir zincir çevirdim. Bir üst sıraya geçmiş olduk. Bu trabzanın tepesine başına dolamadan batıyorum. beş zincir, iki, üç, dört, beş. Ortadaki sık iğneye başına dolamadan batıyorum. Yine sık iğne yapıyorum. beş zincir, bir, iki, üç, dört, beş. Bu zincir tepeciğin ortasına başına dolamadan batıyorum. beş zincir, üç sık iğne var. Ortadakine başına dolamadan batıyorum. beş zincir, ortadaki tepeciğin ortasına başına dolamadan batıyorum bu şekilde. beş zincir, üç sık iğne var. Ortadakine batıyorum. beş zincir, dokuz zincir çekmiştim. Ortasına başına dolamadan batıyorum. beş zincir. üç sık iğne var. Ortadakine batıyoruz. beş zincir. Evet, bu on bir zincir çekmiştik. Dönüşte şu ortasına denk gelecek şekilde başına dolamadan batıyoruz. Bir zincir. Evet, bu sırayı da tamamladık. Gördüğünüz gibi çeviriyoruz. Çevirdim. Bu sık iğneye başına dolamadan batıyorum. on bir pardon, dokuz tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz zincir çektik. Burada bir sık iğne var. Tepecik yapmışım. Burası batmıyoruz arkadaşlar. Burada sık iğnenin öncesindeki zincire başına dolamadan batıyorum. Sık iğnenin tepesine batıyorum. Sıradaki zincire başına dolamadan batıyorum. dokuz zincir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Evet, bir sık iğne var. Öncesine, öncesindeki zincire batıyorum. Sık iğnenin tepesine batıyorum ve zincire batıyorum. üç tane sık iğne yapmış oldum. dokuz zincir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Yine sık iğnenin öncesindeki zincir, sık iğneye bir tane sık iğne, iki oldu. Zincire bir sık iğne, üç oldu. dokuz zincir, altı, yedi, sekiz, dokuz. Yine zincire bir sık iğne, sık iğnenin üzerine bir sık iğne. Evet, bu sırayı tamamlamış olduk. bir, iki, beş zincir çekiyorum. Pardon, bir zincir çekelim, çevirelim. Bir tane aynı sık iğneye batalım ki güzel olsun. beş zincir, iki, üç, dört, beş. Ortaya başına dolamadan batıyorum. Bir sıraya geçişte bu şekilde. beş zincir, iki, üç, dört, beş. Ortadaki sık iğneye sık iğne. Çift dikiş yapıyoruz arkadaşlar. Çift kat gidiyoruz. O yüzden iki, üç, dört, beş. Böyle tepeye batıyoruz. beş zincir, üç, dört, beş. Ortadaki sık iğneye batıyorum. beş zincir, iki, üç, dört, beş. Tepeye batıyorum. beş zincir. Ortadaki sık iğneye batıyorum. beş zincir. Tepeye batıyorum. iki, üç, dört, beş. Evet, şöyle buradaki sık iğneye batıyorum.
Burada bir üst sıraya geçişte ne yapacağız? on bir tane zincir çekeceğiz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Çeviriyoruz. Sık iğnenin öncesindeki zincire başına dolamadan batıyorum. Sık iğneye batıyorum. Zincire sık iğne yapıyorum. üç tane sık iğne yapmış oldum. Tekrar dokuz tane zincir çekiyorum. Böyle bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle sıranın sonuna gelelim. Burada tekrar burayı göstereceğim size. Eminim anladınız. Evet, üç sık iğne tepecik, yani dokuz zincir, üç sık iğne dokuz zincir yaparak ilerledim. Burada üç sık iğne yaptıktan sonra üç zincir çekiyoruz. iki, üç zincir. Ne yapıyoruz? iki doladık. Buradaki sık iğneye batıyorum. İlmeği aldım. İlk önce tek, sonra iki, sonra iki, sonra iki çekiyorum. Bu şekilde. Bir zincir çeviriyoruz. Bir tane sık iğne yapıyorum trabzanın tepesine. Sonra beş zincir, iki, üç, dört, beş. Ortadaki sık iğneye başına dolamadan batıyorum. beş zincir, iki, üç, dört, beş. Tepeciye başına dolamadan batıyorum. beş zincir. üç sık iğne var. Ortadakine batıyorum. beş zincir. Ortaya başına dolamadan batıyorum. Yani bu sırada sadece birer sık iğne yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Ortadakine batıyorum. beş zincir. Tepeye batıyorum. beş zincir. Ortaya beş zincir. Tepeye batıyorum. Bir zincir çekip çeviriyoruz. Bir sık iğne yapıp dokuz zincir çekip karşı böyle üç sık iğne yapacağız arkadaşlar. Böyle umarım anlatabildim. İnşallah anlatımdan memnun kaldınız. Beni izleyerek yaptığınız için çok çok teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Videolarımı beğenip paylaşırsanız, yorum yaparsanız bana destek olmuş olursunuz. Ören Hanım nokta com web sayfamı da ziyaret etmeyi unutmayın. Instagram hesabım Ören Hanım alt tire Emine, oradan da takip edebilirsiniz. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.